Poşetleri kaybetme Zafer abi.
Hı?
Lazım olacak.
Ne?
Poşetleri diyorum kaybetme. Altına bir şey al ya sağlam. O çantayı çıkar.
Bacaklarım tutmuyor benim.
Çantayı çıkar üstüne.
Hoppa.
Çantayı çıkar üstüne.
Ay. Ne oluyor kardeşim?
Bu ne kardeşim böyle seven sevene.
Bunun en güzel yanı bu Sinan. Balık vurmuş, vurmamış.
Aynen, aynen. Balık hikaye.
<laughs> Kesinlikle şurası var ya
Balık hikaye. Balık ile hikaye. Gerçekten hikaye.
Çekiyorsun da.
şu adrenalin <laughs> çekiyor tabii.
Çekiyor da. <laughs> Hangi
Arkadaşlar şu an üstümüz tamamen uçurum, kayalıklar. <laughs> Yani üstten adrenalin, buradan doğa, <laughs> her şey var.
At oraya poşeti erisin.
<laughs> Oy Allah'ım.
Madem melemen yapacaktın.
Yok öyle değil de öyle şeyde olsun da. Şey ya. Lan biz bunları görecek miyiz?
Göreceksiniz tabii.
He, ne zaman?
Bakalım ne zamana nasip olursa.
Bırak ya, bırak ya. Oynayıp durma şunu. Ya sen de şuraya gel de.
Melemen canı çekti diyorum.
Yok çekmedi de yani. Bir ses çıkarıyor.
Oy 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 nasıl lan lan? Hayırdır lan sen? Kaç bilmiyorum lan. Ben şimdi taraftan koca şey.
Ya.
Bak maşallah. Ne o? Somon mu?
Kil balığı galiba. Ne bileyim, öyle bir şey var.
Yakından mı aldın onu?
He, yakın. Şöyle göstereyim, bırakacağım ondan sonra. Gördüğünüz gibi çok güzel, şirin bir balık. Şimdi suya iadesini yapacağım. Ya.
Maşallah ya. Sinan başladı.
Nedir?
Tek mi kanca? Tek kancayla at çek yapayım.
Somon mu?
Kırmızı benekli. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Bir rahat dursa göstereceğim. Şöyle hafif kırmızı benekleri var. Gördüğünüz gibi. Şimdi suya iadesini yapayım.
Oo.
O ne lan? Oo.
Oo.
O ne lan?
Battı balık yan gider. <laughs>
Harbiden ha.
Harbiden
Bu ne lan?
Oy.
Bana bak.
Ha.
Bu da vuruyor, vuruyor.
Hadi be. Hareket istiyor ya.
Aynen aynen.
Az oldu şeyi.
Ha, çekerken
Arkadaşlar küçük bir somon.
çok hareketli, çok.
Şimdi suya iadesini yapacağım.
Kamera olsa almıyorsun ya.
Oo maşallah. Abi gel. Görsün endamını millet.
Ama serbest bıçak ha.
Sonunda becerdik yani. Başardık yani. Başardık.
Maşallah kardeşim maşallah.
Eyvallah abi, sağ ol.
O kadar ince almadım abi ama o inceler çok kalitesiz içindekiler. İlk senden zaten ne aldık? 0.25 mi aldık? Aha. Abi ne? <laughs> Dubla.
Çiftler çift. Peki olsa aynı çinokop gibi ya.
Şaban.
Parlak bak, birisi parlak birisi kara.
Öbürü kanamış ama.
Yolları açık olsun ha. Evet. Geliyor da.
Somun ha. Bak.
Ha, burada dursun. Kameraya göstereyim.
Salon.
Küçücük ya. Yok. Ya aman hareket et ya. Bir dur daha yerinde.
Ne bak be.
Aynen küçük, çok küçükler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük. Bir de rahat dursa göstereceğim kameraya. Şöyle. Kırmızı benekli. Hemen iadesini yapalım.